Videomuzda yazım kurallarıyla alakalı eksik kalan yerlerimizi anlatacağım size ve bir soru çözümü yapacağız. İlk videomuzda D, ki, mi, ikilemelerin yazımı, pekiştirmeli sözcüklerin yazımı ve satır sonuna sığmayan sözcükler eksik bırakmıştım. Şimdi bu videoda tamamlayacağım onları. Önce D ve ki'den bahsedelim. D ve ki eğer ekse birleşik yazılır. Bağlaçsa ayrı yazılır onlar. Eğer D ekse ve sertleşme varsa mutlaka sertleşmeyi göstermeliyim. Ağaçtaki kuşu gördün mü gibi. Bağlaç olan D ile ek olan D'yi nasıl ayırt ederim? Eğer zorlanıyorsanız bu konuda ek olan D cümlede bulunma hal anlamı katar. Yani ben ek olan D'yi cümleden çıkarttığım zaman cümlenin yapısı da bozulur, anlamı da bozulur. Hiçbir şekilde öyle bir cümle kurulamaz yapısal anlamda. Okulda ders anlatıyorum gibi, okul ders anlatıyorum diyemem. Böyle bir cümle olmaz. O yüzden ek olan D'yi çıkarttığımda anlamda da yapıda da her türlü bozulma vardır. Ek olan D, tekrar söylüyorum, birleşik yazılır ve eğer sertleşme yapılacaksa T, T şeklinde yazılır. Bağlaç olan D'ler ayrı yazılır. Bağlaç olan ki'ler gibi, yani bağlaçlar ayrı yazılır. Ama cümleden çıkartmaya çalıştığımda cümlenin çok yapısı değil ama anlamı bozulabilir. Sen de bizimle gel gibi, başkaları da gelecek, sen de gel. Sen bizimle gel dediğimde sadece sen gel anlamı katıyor ama böyle bir cümle yapısal anlamda olabiliyor. Anlamı bozuluyor demek istiyorum. Ki'deyim. Ki'ye ek getirdiğimde, yani ki'nin o sadece sözcükteki ki'ye ler getirdiğimde mantıklı oluyorsa, anlamlı oluyorsa ektir, değilse ayrıdır, yani bağlaçtır. Aslında zamirlere gelen ve zamirlere gelen ve sıfatlara gelen ki diye ikiye ayırabiliriz. Ler getirmem gerekiyor anlamam için ama leri sadece sözcüğe getirelim. Leri getirip cümleyi okuduğumda yine anlamsız olur. Ki gelen yere sadece ler getiriyorum. Seninkiler oldu ya da akşamkiler oldu gibi. Ki'ye ler getirdiğimde anlamlıysa ektir ve birleşik yazılır. Ama dediğim gibi bunu sadece ekte yapalım. Son bahçemi dediğimiz ki'nin bağlaç olduğu ve kalıplaşmış olduğu durumları bu kuralı hariç tutuyoruz. Onlar bağlaçtır ama kalıplaşmış olduğu için, kalıplaşmış sözcükler olduğu için birleşik yazılırlar. Son bahçemi hariç ki ayrı yazılır bağlaçsa. İşte gel ki sinemaya gidelim gibi, gel sinemaya gidelim. Ama son bahçemi bunun haricinde tuttuk. Neydi bu son bahçemi? Sanki, oysa ki, madem ki, belki, işte çünkü, bir tanesi M'lerin madem ki, bir tanesi meğer ki, unutmayın, illaki gibi. Bunlar da son bahçemi birleşik yazılıyor. Bunları unutmayın lütfen. Şimdi mı, soru edatı nasıl yazıldığına gelelim. Her zaman soru anlamı katmaz. Bazen sözde soru, bazen abartma, bazen şaşkınlık ifade edebilen anlamlar katabilir.
Ama yazımı her zaman ayrıdır. Mı, mi soru edatı cümlede her zaman kendisinden önce gelen sözcüklerden ayrı, kendisinden sonra gelen ekle birleşik yazılır. Yazımda herhangi bir değişiklik yok. Anlamı farklılık gösterse de. Pekiştirmeli sözcüklerimiz bizim birleşik yazılır. Masmavi, kıpkırmızı gibi. İkilemelerimiz her zaman ayrı yazılır. Araya herhangi bir noktalama işareti, virgül gelmez mesela. Yavaş yavaş yürüyorduk gibi düşün. Yavaş yavaş yürüyorduk da araya herhangi bir noktalama işareti gelmiyor. Ve ikilemeler her zaman ayrı yazılıyor. Satır sonuna sığmayan sözcüklerimiz nasıl yazılırdı? Yukarıda tek ünlüyü tek başına bırakamam. Okul gibi. Mesela O'yu tek bırakamam. Ya tamamıyla aşağıya ya tamamıyla yukarıya almalıyım. Birleşik sözcüklerin yazımında da sözcüğü birleşik bir sözcük gibi lütfen heceleyelim. İki farklı sözcük oluşuyor diye tek tek hecelemeyelim. Yani H, N, M, L diye hecelemem ve bu şekilde ayrım yapmam gerekir. Yine satır sonunda eğer bir özel ismim varsa ve çekim eki geliyorsa ve çekim ekini aşağı atmalıysam kesme işaretiyle aşağı atmalıyım. Hiçbir şekilde ben gelen eki, yapım ekini kesme işaretiyle atamam. Çünkü yapım eklerimizi kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Yapım ekinden sonra gelen çekim eklerini de yine kesme işaretiyle değil, kısa çizgi dediğimiz ekle satır sonuna sığmadığı bir şekilde aşağı atıyoruz. Şimdi geçelim soruyu okuyoruz çocuklar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır diyor. Birincisinde sözcükleri yani 500 bindeki 500 birleşik yazdığı için yapmış. 16'lık notalarda 16'lık sözcüğünde yapmış. 20. yüzyılda tarihte görülmemiş bir değişikliklere sahne oldu. Yazımı doğru. Ar, şar, şar eklerini böyle yazmıyoruz birleştirme eki olduğu için her zaman onları yazıyla yazıyoruz. Yani gördüğünüz gibi cevap Ceyhan. Diğer soruya geçiyorum. İkinci sorudayız. Tarihler yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştırdayız. Hemen A'da gözümüze çarpmıyor. 20 Haziran'ın H'sini büyük harfle yazmalıydı. Çünkü yanında belirli bir sayı var. Yanında belirli bir sayı varken mutlaka gün ve ay isimlerini büyük harfle yazıyoruz. Yani cevap Adana. Geçtik üçüncü soruya. Hangisinde ayrı yazılması gereken bir birleşik sözcük bitişik yazılmıştır diyor. Kuzeydoğu ara yöndür, birleşik yazılmalı. Fark etti. Herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılmalıydı. Aslında bulduk Bursa ama diğerlerine de bakalım bir. Seyretmek, seyir etmekten geliyor. Ses olayı var. O yüzden birleşik yazdı. Bilgisayar zaten birleşik yazılan bir sözcük biliyorsunuz. Türk harfinden dolayı hemen bakıyoruz. Cevap Bursa, fark ettik. Ayrı yazılmalıydı. Dördüncü sorudayız. Sayıların yazımıyla alakalı bir soru. Çocuklar burada A ve B de doğru. Aslında cevabı muhtemelen B diye gösterecek. Fakat A'yı da B'yi de doğru kabul ediyoruz. R, R, Ş, Ş, eki sayıların yazımından dolayı birleşik şey yazılmalıydı. Ek şeklinde değil. Bir de 15'e ayrı yazmalıydık. İkisi yanlış ama yukarıdaki 25 kilometre ve 4 ayrı yoldan gelinebiliyor da sayıların yazımında bir yanlışlık yok. Geldik 5. soruya. Yukarıda bize bir kural silsilesi vermiş. Genelde örnek sorularda da çıkan sorularda da çıkma ihtimali olan sorularda da bunu yapıyor. Yukarıda belirli bir kural silsilesi verip aşağıda da çeşitli seçenekler sunup sıralandırarak yazım yanlışı yapılmıştır istiyor. Biz kuralı bilsek de yazım kuralları konusuna iyi bir şekilde hakim olsak da yukarıdaki ön cümleleri mutlaka şöyle okumalıyız. Okuyalım bakalım. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Yer adları, kıta, bölge, ilçe, il, semt büyük harfle başlar. Uyarı demiş bize, özel adı dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy. Bunlar küçük harfle başlar fakat demiş. Evet, il, ilçe, köy, bucak sözcükleri küçük harfle, bunu zaten biz de biliyoruz. Yer, millet ve kişi adıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Şimdi evet, İstanbul ili Bahçelievler ilçesi, il ilçeyi doğru yazmış, bir problem yok. Rahatsızlığı dolayısıyla bu ilk dönemlere vali katılamadı. Vali sözcüğünün yazımı yanlış. Bir kişiden bahsediyoruz. Tek bir kişiyi kastediyorsak büyük yazmalıydı. Yani iki yanlış aldım. Nursen halam akrabalık belirttiği için küçük harfle zaten yazılmalı. Karadeniz bölgesinde genel çekim ekini ayıracağım. O yüzden cevap 2 ve 4. Yani cevap aslında Ceyhan. Bu metinde yazılmış kaç birleşik sözcük vardır diye sordu bize. Dükkana girdik. Burası büyükçe düzenli tertemiz bir yerde. Yanlış yazılmış diyor. Siz geze durun. Geze durmak birleşik yazılmalıydı. Yardımcı bir fiil olduğu için, kural birleşik fiil pardon olduğu için. Ben hemen geliyorum dedim. Dedi. Konularına göre dizilmiş kitapların arasında keyifle dolaştık. Birkaç kitap seçmiştik ki yanımıza geldi diyor. Şimdi birleşik sözcükleri biz de baktık. Görmüş olduğunuz gibi geze durun birleşik yazılmalıydı. Yani cevabımız 1. Geldim diğer soruya, yazım yanlışı yapılmıştır. Hangisinde diyor. Sınav tarihi ilan edilmemiş henüz. Başvurusu reddedilince çok üzüldü. Dedemler Bulgaristan'a göç etmişler buraya. Bulgaristan'dan göç etmişler buraya. Bu belgeleri hemen yok edin. Göç etmişler sözcüğünü gördüğünüz zaman yanlış yazıldığını görüyorsunuz. Ayrı yazılmalıydı. 8. sorudayım. Kısaltmanın yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır.
Diyor. Avukatı santimetreyi PTT'nin yolunu tuttu. TÜBİTAK'ın burada bir yumuşama olsa da aslında yumuşamayı göstermemize hani gerek yok özel isim olduğu için. Özel isimdeki yumuşamayı yapmıyorum. TÜBİTAK'ın doğru yani 30 santimlik diyor. 30 santimlik dediği zaman araya siz de biliyorsunuz bir nokta getirmesi gerekiyor. Diğer sorudayım. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde kısaltmalarla ilgili yanlışlık yapılmıştır? 2 santim doğru. Santim böyle yazabilir. VV demiş. Caddenin yazımı yanlış. Mebnin diye söylemiyoruz biz. Siz de biliyorsunuz ki o şekilde açmıyoruz. Caddenin ve mebin yazımı yanlış olduğu için gördüğünüz gibi 3 ve 4. Hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Gitgide bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Yazım yanlışlarını bulduk. O yüzden gördüğünüz gibi gitgideyi burada ayrı yazmalıydı. Pardon, özür diliyorum. Tamam. Cevabımız yani Adana. Diğerine geldim. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yukarıdaki açıklamaya uymayan bir kullanım söz konusudur demiş. Bakalım verdiği yukarıdaki bir açıklamaya. TDK, ki ben hep K diyorum, TDK diyelim. Yazım kılavuzuna göre akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Baba Gündüz, Dayı Kemal, ancak akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Yani bize diyor ki akrabalık belirten sözcükler gerçek akrabamsa küçük değil, bir lakap ya da bir tarihi karakter olarak kullanılıyorsa büyük yazmalıdır diyor. Nene Hatun tarihi bir karakterdir. Bu yüzden nene gerçek nene değil, gerçek akrabayı belirtmez, büyük harfle yazılmış. Mahalledeki Dede Ömer, herkes saygı gösterir Dede Ömer'e. Bugün amca Salih çok üzgün görünüyordu. Parkta gördüğüm senin halan biraz hastaydı. O yüzden burada akrabalık belirtmiş ve gerçek halam gibi düşündüğümüz için burada halamın h'sini küçük yazmalıydık. İlk 4 soruyla alakalı sorularımız var. Şöyle bir bakalım ona da. Önce bir okuyalım ilk 4 soruyu. Ses dalgaları frekanslarına göre işitilebilir. Ses, ses üstü, ses ve ses altı ses dalgaları olarak sınıflandırılır. İnsanların duyabildiği ses frekansı genellikle en düşük 20 Hz, en yüksek 20.000 Hz'tir. Hertz frekans birimidir ve bir saniyede oluşan titreşim sayısını belirtir. Kısaca Hz olarak gösterilir. Ses üstü ses dalgalarından tıpta ve birçok başka alanda yararlanılır.
Tıpta teşhis için kullanılan ultrasonografi cihazı buna bir örnektir. Cihazdan vücuda gönderilen ses üstü ses dalgaları iç organlardan yansır. Yansıyan bu dalgalar bilgisayarda görüntüye dönüştürülür. Böylece vücudun içi görünebilir hale gelir diyor. Ben size paragrafı okudum. Siz burada paragrafı bir sabitleyerek bir dondurun pardon. Burada numaralandırılmış sözcüklerin hangisini nasıl yazılacağını ben size ödev olarak veriyorum. Böylelikle yazımı karıştırılan sözcüklerle alakalı tekrar o haftaya geldiğimiz zaman da söyleyeceğim. Ama burada frekansın, frekans biriminin, ultrasonografinin nasıl yazıldığına lütfen bir bakın. Bu sizin ödeviniz. Burayı dondurarak, büyüterek yapabilirsiniz. Sağlıklı, güzel günleriniz olsun.